Uzun vadeli servet oluşturmanın en kritik noktalarından bir tanesi yatırım yapmaktır. Ve bu yatırımı yaparken de çeşitlendirme portföyün başarısında önemli bir yer tutar. Riski azaltarak getirileri en üst düzeye çıkarmak için yatırımınızı çeşitli varlık sınıflarına yaymayı içerir. Bu videoda yatırım portföyünüzde çeşitlendirmenin önemine değineceğiz. Keyifli seyirler dileriz. Burada yeniyseniz bildirimleri açıp abone olduğunuzdan emin olun. Böylelikle yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Riski en aza indirip getirileri en üst düzeye çıkarmanın yollarından bir tanesi de çeşitlendirme yapmaktır. Çeşitli varlık sınıflarına yatırım yaparak piyasa dalgalanmalarına ve oynaklığına daha az maruz kalma olasılığını arttırıp riski azaltır ve farklı pazarlarda ve sektörlerde kazanç elde ederek getirileri en üst düzeye çıkarma fırsatını yakalayabiliriz. Buradaki temel nokta bir varlık sınıfı düşük performans gösteriyorsa burada oluşan kayıpları diğer varlık sınıfındaki kazançlarla dengeleyebileceğimiz anlamına gelir. Uzun vadede çeşitlendirilmiş bir portföy yalnızca bir veya iki varlık sınıfında yoğunlaşan bir portföyden daha yüksek getiri sağlayabilir. Aynı zamanda portföyünüzün çeşitlendirilmesi riski azaltıp yatırımınızı önemli kayıplardan korumaya yardımcı olur. Ayrıca belirli bir varlık sınıfına veya hisse senedine çok fazla yatırım yaptığınızda yoğunlaşma riski olabilir. Çünkü o varlık veya hisse düşük performans gösterirse tüm portföyünüz zarar görebilir. Dolayısıyla portföy çeşitlendirmesi yatırımınızın hisse senetleri, tahviller, emlak ve emtialar gibi çeşitli varlık sınıflarına yayarak yoğunlaşma riskinden kaçınmanıza yardımcı olur. Yatırım portföyünüzde çeşitlendirme kendi risk toleransınız ve getiri tercihlerinizi dikkate alarak dengeli bir portföy elde etmenize yardımcı olur. Örneğin daha defansif bir yatırım tercihiniz varsa tahvil, eurobond, bono, hayatımıza yeni giren kur korumalı mevduat gibi ürünlere yatırım yapabilir veya risk toleransınız daha yüksekse hisse senetleri, fonlar, emtialar, kripto paralar gibi yatırım araçlarına yatırım yapmayı seçebilirsiniz. Bu konuya ilgi duyuyorsanız çeşitli yatırım araçları ile ilgili bilgileri içeren videolarımıza göz atmanızı tavsiye ederiz. Ayrıca bizlere yorumlardan veya mail atarak yatırım konusunda karşılaştığınız sorunları iletebilir ve sizlere yardım etme konusunda bizlere yardımcı olabilirsiniz.
Çeşitlendirme size aynı zamanda esneklik de sağlar. Nasıl mı? Portföyünüzü büyüttükçe yatırım hedefleriniz ve risk toleransınız değiştikçe ayarlama yeteneği sağlar. Yatırımınızı çeşitli varlık sınıflarına göre çeşitlendirerek portföyünüzü pazardaki veya kişisel koşullardaki değişiklikleri yansıtacak şekilde kolayca ayarlayabilirsiniz. Finansal okuryazarlığınızı arttırarak bilinçli yatırım kararı verme ve uzun vadede getirilerinizi en üst seviyeye çıkarma esnekliğiniz de olur. Sonuçta portföy çeşitlendirmesi yatırımınızın başarıya ulaşmasında kritik bir rol oynar. Yatırımınızı çeşitli varlık sınıflarına yayarak riski en aza indirebilir, getirileri en üst düzeye çıkarabilir, yoğunlaşma riskinden kaçınabilir, dengeli bir portföy elde edebilir ve yatırımınızı zaman içinde ayarlama esnekliğine kavuşursunuz. Portföyünüzü nasıl çeşitlendireceğiniz konusunda emin değilseniz finansal okuryazarlığınızı arttırabilir veya yatırım hedefleriniz ve risk toleransınız ile uyumlu çeşitlendirilmiş bir portföy oluşturmanıza yardımcı olabilecek bir finans uzmanından tavsiye alabilirsiniz. Buradaki kritik nokta ise finans uzmanının sizin mi yoksa kendi komisyon çıkarını mı dikkate aldığıdır. Bu gibi olumsuz durumlardan kaçınmak için finansal okuryazarlığı arttırmak önemlidir. İzlediğiniz için teşekkürler. Artık sizler de yatırım portföyünüzde çeşitlendirmenin önemi hakkında genel bilgiye sahipsiniz. Fin Invest, finansal okuryazarlığın kolay ve anlaşılır olmasına yardımcı olur.